Bildiğiniz gibi biz iftar programları yapmıyorduk. Genelde on iki ay ihtiyaç sahiplerine evlerinde on iki ay aş kaynasın diye sosyal yardımlar yapıyorduk ama rahmetli Mehmet amcamın eşi Nadiye teyze özellikle yemek vermemizi istedi. Biz de onu kıramadık. Zor şartlarda yetiştirdiği köyde bir hayvanını bize getirdi ve bundan Cacabey Meydanı'nda yemek verilmesini istedi. Diğer yardımseverler ve hayır işi yapan fitre zekatlarını da Kırşehir Belediyesi'ne veren vatandaşlarımızın verdiği neyse hayvansa etlerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Maddi yardım ve koli yardım verdiyse sürekli, sadece Ramazan ayında değil, sürekli verilen yardımlar da ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Bunun için özellikle Nadiye teyzemin isteklerini yerine getirmek için kendisi de bu organizasyonu olmasını istedi ve biz de bayramın arefesinde Ramazan'ın sonuna doğru bu işi organize ettik ve sizlerle buluşturduk. Biz hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi için gerçekten bize güvenen, bize inanan vatandaşlarımızın bu tür sosyal yardımlarını ihtiyaç sahiplerine tamamen ulaştırdık şeffaf bir şekilde. Kime ne yaptıysak da bize Kırşehir Belediyesi bütçesi ve Kırşehir Belediyesi'ne güvenen vatandaşlarımızın gerek yurt içi, gerek yurt dışı, gerek Kırşehir'deki bu sosyal yardımlarını şeffaf bir şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık.